Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle geometrik şekiller, cisimler ve örüntüleri öğreneceğiz. Çevremize baktığımızda her yerde geometrik şekillere rastlayabiliriz. Evimizde bile bu şekilleri görebiliriz. Mesela kapımız bir dikdörtgene benzer ya da trafikte gezerken gördüğümüz bir levha üçgene benzer. Öncelikle geometrik şekil neye denir onu bir öğrenelim. Belirli bir alanı çevresi olan şekillere geometrik şekil denir. Bunları biz kenar ve köşe sayılarına göre üç gruba ayırabiliriz. Üç kenarlı ve köşeliler, dört kenarlı ve köşeliler, kenarı ve köşesi olmayanlar olarak üçe ayırdık. Bakalım ilk şeklimiz neymiş? Üçgen. Üçgenle başlayalım. Şeklimizi bir inceleyelim. Uzunlukların görüyorum burada ve bazı noktalar görüyorum. Uzunlukların birleşim noktalarına biz köşe diyoruz. Yani bu kırmızı noktalarımız bizim köşelerimizi oluşturuyor. Hadi bakalım kaç köşemiz varmış? Hep birlikte sayalım. bir, iki, üç. üç köşemiz var. Peki köşelerin arasında kalan yerlere ne diyoruz biz? Köşelerin arasında kalan yerlere ise kenar denir. Hadi çocuklar, kenarlarımızı da sayalım. bir, iki, üç. üç kenarımız var. Demek ki üçgenin üç kenarı, üç köşesi vardır. Diğer şeklimiz ise kare. Bakalım özellikleri nelermiş. Burada da yeşil noktalar görüyoruz. Uzunlukların birleştiği noktalara ne diyorduk? Aferin çocuklar. Köşe diyoruz. Bunlar bizim köşelerimiz. Sayalım bakalım kaç köşemiz varmış. bir, iki, üç, dört. dört köşemiz var. Peki köşelerin arasında kalan yerlere ne diyorduk? Evet, kenar dediğinizi duyar gibiyim. Sayalım bakalım kaç kenarımız varmış. bir, iki, üç, dört. dört kenarımız var. Kenarlara baktığımız zaman dördünün de eşit uzunlukta olduğunu görüyoruz. O halde kare için dört köşesi ve dört eşit kenarı olduğunu söyleyebiliriz.
Dikdörtgen. Uzunlukların birleşim noktalarının köşe olduğunu öğrenmiştik. Kaç köşemiz var? Birlikte bir sayalım. bir, iki, üç, dört. dört köşemiz var. Köşelerin arasında kalan yerlerin kenar olduğunu artık öğrendik. Hadi çocuklar, kenarları da sayalım. bir, iki, üç, dört. dört kenarımız var. Kenarlara baktığımız zaman bir farklılık görebildiniz mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Kareden farklı olarak burada karşılıklı kenarların birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O halde dikdörtgen için dört kenarı ve dört köşesi vardır. Ayrıca karşılıklı kenarları birbirine eşittir diyebiliriz. Konumuza başlarken şekillerimizi biz üçe ayırmıştık. Üç kenarı ve köşesi olanlar, dört kenarı ve köşesi olanlar, bir de kenarı ve köşesi olmayanlar demiştik. Şimdi çember ve daireye bakalım. Şekillere baktığımız zaman herhangi bir uzunluk ya da birleşim noktası göremiyoruz. O halde bu şekillerin köşesi ve kenarı yoktur. İçi boş olan şeklime bakıyorum. İçi boş olan şeklimiz çember. Spor yaparken kullandığımız hula hoop aynı bir çemberdir. Bakıyorum, burada da içi dolu bir şeklimiz var. İçi dolu şeklimize ise daire diyoruz. Kullandığımız bozuk parayı da daireye örnek olarak gösterebiliriz. Geometrik şekillerimizi artık öğrendik. Biraz da cisimlere bakalım mı? Geometrik cisim neymiş? Belirli bir tabanı, üstü, kenarı ve bölgesi olan üç boyutlu cisimlere geometrik cisim denir. Bu cisimleri günlük hayatımızda birçok yerde görebiliriz. Hatta yemek yerken bile görebiliriz çocuklar. Cisimleri yuvarlanabilen cisimler, köşeli cisimler olarak iki gruba ayıralım. Yuvarlanabilen cisimler silindir, küre ve koni. Köşeli cisimlerimiz ise küp ve prizma.
İlk olarak köşeli cisimlerimizden başlayalım mı? Hadi başlayalım. Bakalım ilk şeklimiz neymiş? Küp. Şekillere baktığımız zaman resimlerden küpün karelerden oluştuğunu görüyoruz. Kare neydi? Karenin bütün kenarları birbirine eşitti çocuklar. Oyun oynarken oynadığımız bir zar, aldığımız bir hediyeyi paketlediğimiz kutu, çaya veya sütün içine attığımız şeker birer küptür. Diğer köşeli cismimiz prizma. Genel olarak burada ise dikdörtgenlerin birleştiği, dikdörtgenlerin birleştiğini görüyoruz. İçtiğimiz bir sütün veya meyve suyunun kutusu, bozulmasın diye sebze ve meyvelerimizi sakladığımız buzdolabı ve kibrit kutusu prizmaya birer örnektir. Köşeli cisimlerimiz bitti. Şimdi yuvarlanabilen cisimlere bakalım mı çocuklar? Köşeli bir cismi yuvarlamak zordur değil mi? Yuvarlasak bile fazla dönmez. Demek ki cisimlerimizi yuvarlayabilmemiz için kenarının ve köşesinin olmaması gerekiyor. Hadi silindirle başlayalım. Ormanda gezerken ayağımıza takılan ağaç kütüğü, reçel koyduğumuz bir kavanoz, konserve kutuları, kalemlik ve çöp kovasını silindire örnek olarak gösterebiliriz. Bakın bunları yere bıraksak yuvarlanabilme özelliği gösterirler. Küreyle devam edelim. Çocuklar, küre denilince benim aklıma dünya geliyor. Ya sizin? Sizin aklınıza ne geliyor? Düşünelim mi biraz? Yuvarlanabilen cisimlerin vazgeçilmesi nedir? Burada da resmimizde olduğu gibi top. Hepimizin vazgeçilmezi değil mi? Peki bunların dışında severek yediğimiz bir elma, portakal ve domates, hepsi bunlar nedir? Küreye örnektir. Cisimlerden son olarak da koniye bakalım. Neye benziyormuş? Yaz gelse de dondurma yesek değil mi çocuklar? Sever misiniz? Ben çok severim. Eminim sizler de çok seviyorsunuzdur. Dondurma külahı tam bir koni örneğidir çocuklar.
Külah dışında parti şapkası, trafik dubası ve cami minaresi de koniye benzer cisimlerdir. Evet çocuklar, artık geometrik şekilleri ve cisimleri öğrendik. Şimdi bunlarla örüntü yapmaya ne dersiniz? Ama örüntü neymiş? Onu bir öğrenelim. Örüntü, cisimlerin, şekillerin ve nesnelerin belirli bir düzen içinde yerleştirilmesine örüntü denir. Unutmayalım. Örüntülerin her zaman bir kuralı vardır ve bir örüntüde en az iki öge kullanılır. Yani buradan şunu anlıyorum. Örüntü yapabilmemiz için ikiden fazla öge de kullanabiliriz. Hadi şeklimizi bir inceleyelim. Şeklimizde bir daire, bir prizma ve bir silindir kullanılmış. Ve devam etmiş. Bir daire, bir prizma, bir silindir. Tekrardan devam etmiş. Bir daire, bir prizma, bir silindir. Şeklimiz kaç ögeden oluşmuş? Bir, iki, üç. Üç ögeden oluşmuş. Ve belirli bir düzen içinde dizilmiş ve üç kez tekrar edilmiş. O halde bu şeklimiz bizim için bir örüntüdür. Şimdi de birlikte bir örüntü yapalım mı sizlerle? Evet. Ne kullanalım? Bir kare, bir de üçgen kullanalım. Devam edelim. Kare, üçgen, kare, üçgen, kare, üçgen. Kaç kez de tekrar etmişiz bakalım. Bir, iki, üç, dört. Dört kez tekrar ettik. Belirli bir kurala göre ilerledik. O halde örüntümüz hazır. Kuralımız neymiş? Tekrardan bir bakalım. Bir kare, bir üçgen şeklindedir. Ve örüntümüz dört kez tekrar etmiştir. Şimdi de geometrik cisimleri kullanarak bir örüntü yapalım mı sizlerle? Hadi yapalım. Silindir, prizma ve daire kullanalım. Üç ögeli yapalım. O zaman devam ettirelim. Silindir, prizma, daire. Silindir, prizma ve daire. Kaç kez tekrar etmişiz bir bakalım.
Bir, iki, üç. Üç kez tekrarladık. Neymiş kuralımız? Bir silindir, bir prizma, bir daire olarak sıralanmış ve örüntümüz üç kez tekrarlanmıştır. Son bir örnek daha inceleyelim sizlerle. Evet, bu sefer örüntümüz hazır. Örüntümüzde ne kullanılmış bir bakalım. Bir dikdörtgen, bir üçgen, bir kare. Bir dikdörtgen, bir üçgen, bir kare. Bir dikdörtgen, bir üçgen, bir kare. Bir dikdörtgen, bir üçgen ve bir kare. Kaç farklı şekil kullanmışız? Bir, iki, üç. Üç farklı şekil kullanmışız. Kaç kez tekrar etmişiz bir sayalım. Bir, iki, üç, dört. Dört kez tekrar etmişiz. Kuralımız neymiş? Bir dikdörtgen, bir üçgen, bir kare olarak sıralanmış ve örüntümüz dört kez tekrarlamış. Artık sıra sizde çocuklar. Geometrik şekilleri kullanarak evinizde robot ya da ev resmi çizip öğretmenlerinizle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar.